Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Sims 4 Dine Out Lokanta Zenginliği Challenge oynuyoruz. Yeni challenge'ın ismini bu buldum. Ve arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi ihtiyaçlarımı karşılamak için Pancake ailesinin evine geldim, tamam mı? Ve ondan sonra bir anda bir saat sonra Rose'un işi var dedi. Ve biz Rose'u işe şey yapmamıştık. İşe katmamıştık ve şu an bizim level 2'de bir işe sahibiz. Ve ben hemen yani bu videoyu bitirdim, ondan sonra direkt başlattım yani hiç işe falan da sokmadım. Yani ben anlamadım yani neden böyle bir şey oldu. Ama bu tabii benim challenge kurallarıma, kendi koyduğum <laughs> challenge kurallarına aykırı. Quit job diyoruz. Okey. Bir şey söyleyeceğim, ben şurada bir şey gördüm. Nerede? Make a prank call. Bunu ben ilk defa gördüm yani neymiş bilmiyorum ama. Şimdi bizim 50 smeller'ımız var. Ben birazcık taş falan topladım. Şunlardan da birazcık toplayalım. Açlığımı bu pankeklerde giderdim. Ama tabii bizim hala paramız 50 smelling <laughs> yani bu bir şey değiştirmiyor. Öyle yani. Ruby bulduk. Ruby şey ya. Yakut falan değil mi Ruby? Şunu şöyle hemen bir tane daha. Başka nerelerde vardır? Taş maş. Şunu alalım. Heh, şuraları da şöyle. Alalım, ondan sonra direkten şey yapalım. İşimize gidelim. Aslında şu an biz işi açabiliyor muyuz? Açalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. <laughs> Ben bu özelliği keşfettikten sonra zaten bayağı şey oldu yani. Öyle. Bayağı acıktık şimdi biz. Nerelerde yemek yesek acaba? Şurada yemekler var mı? Yemek yapmışlardır bence burada. 15 smelling mı? Bırak Allah aşkına ya. Birisi burada yemek yapsın ne olur. Yemek yapın. Yoksa birisine gidip yiyeceğim. Pankeklerin evine gidip hala yemek yiyeceğim. Open desem yemek var mıdır? Yokmuş. O zaman serve lunch da değil. Quick meal cereal yiyelim. Ve ben de şuradaki şeyleri satayım. Kurbağaları çiftleştirmedim ama olsun. 600 simoleon kazandık ha. Bildiğin lokantadan daha fazla kazancımız var. Yani lokantamızda buzdolabı yok. <laughs> Bu ne demek? Hadi o zaman şeye gidelim. Aa, 33 simoleon kazandık ha. Lokantamız 33 simoleon kazanmış. Aferin ona.
Şimdi ben o zaman birazcık daha şöyle bir etrafta dolaşayım. Şey yapalım, başka bir parka falan gidelim de oradan bir sürü taş toplayalım. Hatta şuradaki bu Oasis Springs'te daha fazla taş var gibime geliyor. Tamam. Şimdi. <clears throat> Ve arkadaşlar artık ben videoları böyle 20-25 dakika yapmaya karar verdim. Yay. Evet, taş. Taş arıyoruz. Taş yok. Ben var ya bir aramayayım zaten her yerde bir taş böyle bir ışınlanır böyle her yere. Evet, taş bulayalım. Bulbulayalım. Taş. Taş var mı? Merhaba, ben taş arıyorum da. Look for X. Şunu alalım. Vay manzaraya bak. Şuradan şunu alalım. İyi, daha bu büyümemiş bile. Ay senin bayağı enerjin düşük ya. Ne yapsak ki? Neyse tam onlara gitme. 600 simoleon yeter bize. Hiç hile kullanmayacağım. Kendimi çok zor tutuyorum hile kullanmamak için ama kullanmayacağım. Nap. Birazcık uyuyalım. Bizim şu an kazancımız 33 simoleon hala. Hala. Birazcık uyuduktan sonra şey yaparız. Lokantamıza gidelim. Hatta şu an bile gidebiliriz. Travel. Ve arkadaşlar sizce bu challenge'ın ismi ne olsun? Yani ben The Sims 4 Dine Out. Hani genel olarak Dine Out oynuyoruz çünkü. Lokanta zenginliği diye düşündüm. Kötü mü olmuş? Bir fikirlerinizi alayım. Bana da bir yemek atsana ya oradan. Tamam tamam, hadi sen zorlanmazsın, sen yaparsın her şeyi, ben bilirim seni. Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Check on table. Check on table. Welcome da diyelim size. Beğendin mi? Normal diyor. Bu neymiş? Normal, tamam. Normal quality ise hiçbir sorun yok.
Check on table diyelim. Evet, şu an uykumuz böyle. Uçtu gitti. Evet, 253 simoleon kazandık. Şu an iyi bence. Ben şunları alayım. Siz rahat rahat oturun. Ne yapalım biliyor musun? Şuraya bir yatak koyacağım. Üf, ne yapayım ben ya? Comfort. Hemen şundan sleep diyeceğim. Birazcık uyuyalım. Yakma yakma. Bir şey yakma. Birazcık uyuduktan sonra hallederiz ya. Çünkü bayağı uykumuz var ve durumumuz da kötü. Ve lokantada yani şu an buzdolabı yok. Çok komik. 600 current hustle. Aa, lokanta şeyimiz de şeye gelmiş. Lokanta şeyimiz de şeye gelmiş. <laughs> Nasıl bir tabirse artık. Beynim yandı yani. Gerçekten şu an video çekmekten beynim yandı. Çünkü üst üste kaç tane video çekiyorum. Ama çok mutluyum çektiğim için. Tamam. Artık bütün her şeyimizi buradan karşılayabiliriz. Waiter nerede? 302 simoleon kazandık. Tamam. Gayet iyi. Şu an saat gecenin ikisi. Bence artık kapatalım yani, size de yazık. Size de yazık yani. Great prices. Aa, excellence. Ha, bizi ucuz restoran diyebiliyorlarmış. Yani. Ne diyeyim ki? <laughs> Tabii ki de öyle bileceksiniz. Bir şey söyleyeyim mi? Ben Dine Out'tan o kadar hoşlandım ki. Yani gerçekten alınmaya değer bir oyun paketi. Ve ben oyun paketi hakkında büyük ihtimalle incelemede yapacağım. Büyük ihtimalle. Bir have a breakfast değil de bir scrambled eggs yapalım. Şu ocağı biz de kullanabiliyoruz değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Şu bulaşık makinesi ne kadar? 540 simoleon mu bu? Yani Allah kahretmesin seni. 540 simoleon ne demek? 675'miş daha bir de. Değeri düşmüş. Çok garip. Ha, biz de kullanabiliyoruz. Yay.
Birazdan açacağım. Lokantayı tabii. Tamam. Şimdi fanımız da düşmüş. Fanımızı arttırabilecek ne yapabiliriz ki? Hiçbir şey. Şey yapalım. Lokantayı açalım. Gelin bakalım. Hoş geldiniz efendim. Yine mi sen? Heaven is unsatisfied with him, trying to promotion and encouraging to improve her morale. Ne alaka? Yani şimdi ben senin moralini yükseltip ne yapacağım? Neyse ben şimdi... Sen gel ya, ben şimdi sana şöyle bir şey yapayım. Sana bir gaz vereyim ben. Seni bir öveyim. Gel sen gel. Sen harikasın ya. Sen benim en, en sevdiğim şeysin. Garsonsun sen benim. Allah Allah. Evet evet. Hadi. Şimdi herkese hello diyelim. Hello. <laughs> Direkt aklıma Adele. Ya bu lokanta artık bize küçük mü geliyor ne? Neyse. Tamam. Manage. Şimdi hadi yerlerinize yerleşin artık ya. Sen nasıl hoşsun? Fatma kendine gel ha. Hadi. Kendine gel. Kendine gel. Arkadaşlar birazcık hızlı oynuyorum ama yani zaten challenge'ın amacı böyle olabildiğince fazla fazla para kazanmak. Şimdi hadi yerlerinize oturun ya. Masa yok. Ben şunu içeri alsam. Tamam. Aa, ben şimdi seni döveceğim ha. Yeter. Şimdi gel sen gel. Tamam, o kadar çok mu istiyorsun? Gel senin saatini 5 TL 5 simoleon'a çıkarayım. Sen ne yapıyorsun ya? Peki bizim wellness skill'imiz. Bir dakika ya. Niye böyle bunlar?
Bizim şu an bunu yapmamız imkansız çünkü biz hiç wellness skill falan öğrenmedik. Yani hiçbir şey yapmadık. <laughs> Şu anki durumum bu resmen. <laughs> Bu ne ya? C. Herkesin suratı bir üzgün. Nope. Nope. Tamam. Yani gerçekten bunu yapman garip. Gel gel. Sen ne yapıyorsun? Hı. Şey oldu. Bir şey yaptık vallahi bilmiyorum ama. A promotion for me? I will of course. It's time but it mean. Thank you Miss Vella. It's an honor. Niye sad hissediyorsun kendini? Check on table falan yap şunlara. Oha, 3 yıldız olduk ha. Hemen kaydedeceğim. Ne kadar çabuk kaydedersek o kadar iyi. 3 yıldız olmak yani gerçekten birazcık güzel bir şey. Welcome diyelim. Welcome diyelim. Ama lütfen birazcık kendine gel. Bak seni terfi ettim. Ne olur birazcık daha hızlı davranalım. Her şeye karşı. 7 saattir çıkmışız. Ha bak ki bir artıyor bir yükseliyor bizim yıldızımız ha. Yeter. Hello. Evet, bu şey bize birazcık küçük geliyor. Anladığım kadarıyla. Şöyle hepsini alayım. Hı. Birisi şu masaya gelebilir ha. Order for table, give up table. Driven placemate mi? Bu ne? Oha, çok iyi ya. Harika. Tamam, bunlara gerek yok canım. Put in inventory diyelim. Bring out cake. Hayır. Order for table.
Oha, kendi lokantamızda <laughs> bir şeyler şey yapabiliyormuşuz. Gel bir şuraya canım. Give up table. Hayır ya aman bırak. Zaten şunun işi başından aşkın. Bak seni şey yaparım ha. Düşürürüm. Şunlara biz şey yaptık mı? Check on table. Hemen yapalım. Bize bir tane daha şef lazım. Söyleyeyim. Gerçekten yetmiyor. Sen birazcık daha quickly yapsan canım. 276. Çok az para. Bunların hepsinin gidip şey yapması lazım. Yemeklerini alıp para vermesi lazım. Yoksa hiç kâr edemeyiz. Sizin yemeklerinizi öncelik tanıyorum. Hemen şunu da koysanız. Canım garsoncum, hemen şunları da versen. O kadar çok paramız azaldı ki. 167 simoleon mı kazandık yani şimdi biz? Saçmalık. Welcome. Hatta şu an ben kapatacağım. Çok çok sıktı bir anda. Tamam. Şimdi birazcık para transferi yapalım. Oha. 726 simoleon'umuz var. Bu şu an ne? Household fund bu. Hadi kapatıyoruz artık. Siz de gidin evinize, yeter. Ciddili yeter. Acaba videoyu bitirsem mi yoksa devam etsem bilemedim. Niye üzgün oldun şimdi uyandın şimdi? Tamam. Bence bir gün daha yapabiliriz. Hatta şey yapalım ya. Ben böyle bu seriyi böyle 15-17 dakikalık böyle bölümler halinde yayınlayayım. Zaten yani yarım saat boyunca böyle aynı şeyleri yapmak birazcık sıkıcı olabilir ama olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Sims 4 Dine Out oynuyoruz'un restoran zenginliği challenge'ında <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.